Ben de sen, sen neyse ben de oyum.
Çıkacak ama en şerefli çıkma şekli de şehit olarak çıkma. Ne mutlu. Sizler de şehidin yakınlarısınız. Size de mutlu. Allah rahmet
Bismillahirrahmanirrahim.
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Onlar öndeler, onlar öncüler, hiç düşünmeden bir an onlar öldüler.
Ah andan artık Tanrı yok. Gel gör beni, aç neyledi.
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz.
Ne der diledim es-salat, es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilara'sın, gözler cemaline kansın. Birdir ol birliğine şek yoktur.
Ne mutlu Allah yolunda ölebilmek. Ne mutlu onun rızasına uygun yaşayarak hayatını tamamlayabilmek. Ölümün de hayırlısı, ölümün de güzeli çok makbuldür. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin diyor. Onlar diridir. Onlar, siz onları hissetmiyorsunuz.
عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. İttakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Tarih sahnelerinden silinen nice milletin önce inanç ve değerlerini, sonra da kültür, edebiyat ve sanatını kaybettiğini unutmaz.
Şehidimizin yani o günkü orada duruşunu gördük. Rabbim sen razı olsun.
He, tamam hocam. Hocam ben size döneyim.
O ne güzel böyle ki bu can bedeninden çıkacak, en şerefli şekilde çıktı.
Şimdi şehidi biz arıyorum. Köyde geldik, oradayız. Biz, ben sana döneyim birazdan.
Ne mutlu ki siz de bir şehit annesi oldunuz. O sizi cennetin kapısında bekleyecek inşallah, şefaat edecek size.
Tamam, hiç şey yapmayın hocam. Tamam, ben dönerim size.
Bize de siz dua edin inşallah. Yozgat İmam Hatip olarak çocuklarla birlikte elinizi öpmeye geldik, ziyaret etmeye geldik.
Kurban olurum hepsine. Hepsine.
Ablam.
Ölmüşlerimize rahmet, geride kalanlara sıhhat ve selamet.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime.
Amin. Amin.
Lillahi Teala'l Fatiha.